Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, köyü ciddi anlamda yükselttim. Birazdan göreceksiniz ama videoya girerken, köy ararken güzel bir köy yakaladık. Buradaki ganimet bize gayet de güzel, yeterli derecede. O yüzden burayı temizleyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Tabii bunu yaparken sohbet etmeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi ben artık e, köyün normal şartlarda tamam oradan giremedik, buradan gireriz. O belediye binasını alacağız arkadaşlar. Belediye binasından yana sıkıntımız yok. Çok güzel. Burayı temizledik. Şimdi geleceğiz yukarıya. Direkt buradan yine saldırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada kimin olduğu ne olduğu önemi yok. Zaten sinsi goblinlerle saldırıyoruz. elli dört tane daha var. Oradan içeriye doğru ilerleyecekler. Bütün her yeri alacaklar. En kötü ihtimalle şunu şuraya ortalı bir şekilde bırakırsak arkadaşlar, buradan direkt şöyle yapıştıralım. Orayı da bir güzel temizlesinler. Şimdi arkadaşlar ben köyü ciddi anlamda yükseltmeye başladım. Zaten E, alttaki kahramanların yükselişinden özellikle Barbar Kral'ın yükselmesine dikkat etmişsinizdir. Daha önceki videolarımda değerleri ciddi anlamda düşüktü. Güçsüz kalıyorlardı. O yüzden girdiğim köylerden çok düzgün sonuçlar çıkartamıyordum arkadaşlar. Şimdi onları da yükselttim. Gayet güzel maçlar çıkartıyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu oyunda yani bu <laughs> kahramanların cidden yüksek olması şart. Maalesef ki öyle. Yani düşük kaldığı zaman bu sefer ne oluyor? Biraz güçsüz kalıyorlar vesaire. Şunu da gönderelim. Buraları bir temizleyelim. Şunları arka arkaya pataküte gönderelim arkadaşlar. Şunları da korumaya alalım. Orayı alacağız arkadaşlar. Orayı almak için özellikle attım onu. Yapacak bir şey yok. Çünkü tüm ganimeti almamız lazım. Oraya gider mi gitmez mi bilmiyorum. Ama o ganimeti de toplamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunların hepsini saldırttım ama çok da gidiyorlar mı? Gidiyorlar vallahi, ilerliyorlar ama ölme <laughs> ihtimalleri de çok yüksek arkadaşlar. Görüyorsunuz canlar patır kütür gidiyor zaten. Olsun, önemi yok. Biz zaten gerekli ganimetimizi topladık. Ondan yana en ufak bir sıkıntımız yok. Onun için artık bu saatten sonra ölmüşler kalmışlar hiç de önemli değil. Evet, bu savaşı şimdi bitirdik arkadaşlar. Şimdi hemen gelin hızlıca köye bakalım. Buradan ekstra ganimetimizi de aldık. Bugünün günlük yıldızlarını da zaten açacağız. Beşinci kaldı. Beşinciyi de tamamladıktan sonra çiçek gibi devam edeceğiz. Burada bir dakika bizim hızlandırmamızın bitmesine kalan süre. Bunu da tekrardan başlatacağım ki birliklerim hızlı bir şekilde ilerlesin. Büyülerde tamam, eksiğimiz yok. Onlar da devam etsin. Bu esnada ben size şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Kısaca neler yaptım onları söyleyeyim isterseniz. Şimdi ana savunmalarımda çok fazla bir değişiklik yapmadım. Burada topun yükselmesini bekliyorum. Topu yükselttikten sonra yine bir önceki videomda söylediğim gibi arkadaşlar buradan direkt savunmaya tıkladığımızda topu çiftleyeceğiz ve bunu tek olarak seken topa döndüreceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel olacak. Yani bu biliyorsunuz seken top bayağı işe yarıyor. Normal toplardan ziyade daha fazla iş yapıyor arkadaşlar. Bunun dışında da şöyle bir şeyimiz var. Kahramanlarımıza gelelim. Kısaca Barbar Kral'ın bugün ben kesinlikle e, fulllemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunu doksan beş artık yapacağız. Çok fazla bir ganimetimiz kalmadı. Kara iksire ihtiyacımız var. O yüzden genelde kara iksirin yüksek olduğu köylere dalıyorum. Zaten altın ve iksir bunun yanında mutlaka ilerliyor. O yüzden hiç kasmaya gerek yok. Direkt kara iksir modundan ilerliyoruz arkadaşlar. Bunun videosunu da biraz uzun sürecek şu anda çünkü iki yüz beş bin benim kara iksirim olduğu için bunu kaç istiyordu ona bir bakalım. Çok pardon. Lan kraliçe kafa gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. iki yüz altmış dört bin istiyor arkadaşlar. Şimdi iki yüz altmış dört bin istiyor. O yüzden bizim aşağı yukarı altmış bin kara iksire ihtiyacımız var. Yani bu videonun tamamını bunun için sizlerin canınızı sıkmak istemiyorum ama şöyle bir şey yapacağım. Ben bunlara saldıracağım, köylere gireceğim, o kara iksirleri toplayacağım arkadaşlar ve finalde, yani bu videonun sonunda hep beraber Barbar Kralı da hep birlikte fulllemiş olacağız. Onun dışında arkadaşlar başka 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 evet burada hayvan barınağını zaten yükseltmeye hedefim vardı. Onu da hallettim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci seviyeye kadar geldik. Yani anka kuşuna kadar açtık. Ruh tilkisini de açacağım. Güzel iş yapıyor. Ondan sonra öfkeli jeli de açacağım. Ama bunlar için zaman var. Bunlara şu an için acele etmiyorum arkadaşlar. Anka kuşunu yükseltmek istiyorum. Anka kuşu bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Bu arada tavsiye ederim. Onu da yükselteceğim. Bunun dışında bunun yükseltmesini bitirdik. Topu zaten söylemiştik. Evet, nerede kalmıştık? Kaya saçarlar arkadaşlar. Kaya saçarlarda da şöyle bir şey yaptım. Ganimetleri bir güzel topladım. Altın depolarında iki tane altın runu vardı. Onları da kullanarak hızlı bir şekilde yükselttim. Elimde zaten inşaat kitabı vardı. İnşaat kitaplarının hepsini bunları yükseltmek için verdim. Klan savaşlarından gelen ödüllerden de bir tane çekiç aldım. Onun da biz güzel şuradan monolite verdim ve monoliti de ikinci seviyeye getirdik. Bir hafta sonra diğer çekici alıp bunu da direkt fullüyoruz ve köy ciddi anlamda çok hızlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani ben açıkçası Clash of Clans'ın videolarını atmaya başlayalı çok fazla bir zaman geçmedi. Hani bir ay olmamıştır bile, yani hadi olsun en fazla bir ay olsun arkadaşlar. Yani bir ayda bir ay öncesine ve şimdiki zamana baktığım zaman klandaki arkadaşlar bile hani gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerlediğimi söylüyorlar. Yani daha güzel maçlar çıkartmak için, sizlere daha kaliteli videolar çıkartmak için buna gerçekten özen gösteriyorum arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Biz tabii hızlıca burada ganimet kasmaya devam ediyorum. Bunların içerisinde kayda değer gördüğüm, demin izlediğiniz video gibi güzel bir ganimet yakaladığımda onun videosunu da paylaşacağım ki şu anda hemen o <laughs> videoya geçeceğiz. En sonunda da ganimetleri topladıktan sonra Barbar Kralı hep beraber doksan beşe çıkartıp videoyu da bitireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen hızlıca maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki <laughs> videoya geçelim dedik ve arkasına hemen çok fazla zaman geçmeden böyle bir köye denk geldim. Köy zaten Allah'a emanet, hani öyle çok fazla yükselmiş bir şey yok. Buraya direkt dalacağız arkadaşlar. Yani bundan başka çaremiz ve şansımız yok. Zaten ganimetleri görüyorsunuz. Efsane elli yedi tane var ama yapacak bir şey yok. Bekleyemedim. Şuradan şöyle çok çok az az atıp atıp arkadaşlar buradan ilerleyeceğiz. Başka hiçbir şansımız yok. Şuraya da şunları gönderelim. İlla oradan zıplayacak o. Hiç önemli değil. Buradan da bunlar kırsın arkadaşlar. Devam etsinler. Hiç problem yok. Buradan direkt ortaya saldırttırıyoruz. Hatta ben buradan barbarı direkt bunları da vereyim arkadaşlar. Bunlar bir coşsunlar bence. Hatta barbar kralı çalıştır ya. Hiç kasma. Direkt hızlı hızlı bitirsinler orayı. Çok güzel. Buradan da direkt verelim kenara. Kenardakileri alsınlar. Burada bir tane altın kaldı ama yapacak bir şey yok. Ona da bir şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi barbar kral orada. Evet. Onu bir kuvvetlendirmemiz lazım. Aynen. Şunu da bir çalıştıralım. Direkt oraya aldılar. yüz bin orada kaldı. Önemli değil. Muhtemelen onlar da zaten belediye binasının içerisinde kalmıştır. Bari şu altını alalım şuradan arkadaşlar. Temiz iş olsun. Çok güzel. yüz dört bin, yüz dört bin. Dediğim gibi arkadaşlar burada yüksek ihtimalle direkt belediye binasının içerisinde kaldı diğer ganimet. Hiç önemli değil. Gayet güzel bir ganimet kopardık. Yani bir buçuk milyona bir buçuk milyon efsane bir ganimet <laughs> arkadaşlar benim için. Artı kupamızı da aldık. O da çok güzel. Ekstrasıyla beraber gayet güzel bir ganimet oldu. Hemen bunun artına yine güzel bir şey yakalarsam bağlıyorum. İsterseniz hemen o maça geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neymiş burada? Sanyum Mu Semangat. Değişik bir isim koymuş <laughs> arkadaşlar buraya ama efsane, gayet kolay, alması da kolay. Gireceğiz tertemiz buradan ganimetlerimizi toplayacağız. Hemen buraya bırakıyoruz. Belediye binamızı alıyoruz. Klan kalesini alıyoruz. Daha sonra dışarıda da var. Onlara da birer tane şöyle bırakalım arkadaşlar. Oralarda bir güzel temizlensin. O ganimetleri de alalım. Burada var. Buraya zaten şunları bıraktığımız zaman muhtemelen onlar hepsini alacaktır. Şurada boşluk var mı? Var. Hemen buradan da bunları alalım. Tertemiz çiçek gibi. Aa, burayı alamamış. Hemen şunlara da atalım birkaç tane. Yukarıyı topladılar mı? Süper. Hepsini bitirdik arkadaşlar. Elimizde kaldı otuz bir tane Sinsi Goblin. Savaşı bitir diyoruz. Zaten bir yıldızımızı aldık. Eksi de yemedik. Yukarıya doğru da ilerlemeye devam ediyoruz. Bizim için çiçek bir ganimet arkadaşlar. bir milyonu buluyor zaten. Ekstra ganimetle beraber, bonusla beraber bize yeter. Evet, şimdi daha fazla bu ganimet videolarıyla sizi sıkmamak adına hemen isterseniz hızlıca ne yapalım? Barbar Kralı fullleyelim, ne dersiniz? Hadi o zaman onu bir fullleyelim. Evet arkadaşlar, artık ganimetin hiçbir önemi kalmadığı için şöyle bir şey yapacağız. Buradan bize ihtiyacımız olan aşağı yukarı iki bin kara iksir ama biz ne yapacağız? Şuradan çıtır çıtır bütün ganimetleri de yine toplayarak hemen yolumuza devam edeceğiz. Şuradan hatta direkt patlatalım.
Öldü mü? Ölmez. Zaten o bomba bize bir zarar veremez arkadaşlar. Buradan bir kısmını aldık. Şuradan bakalım neler alacağız. Ona bakalım. Hemen hızlıca. Bizim için dediğim gibi iki bin kara iksir her türlü işimizi görüyor arkadaşlar. iki bin kara iksirimizi alıp kenara çekileceğiz. O yüzden şuradan hemen hızlıca gönderelim. Hadi oğlum patlat orayı. Zaten iki bini biz oradan fazlasıyla alacağız gibi geliyor ki tabii ki de. Ama ben tabii aç gözlü bir insan olduğum için arkadaşlar direkt hiç iksir büyü müyü falan. Hatta bir dakika ya, şuradan da alalım. Burayı da alalım. Niye almıyoruz ki onu? Onu da bırakmayalım arkadaşlar orada. Evet, burayı da aldık. Kaldı iki yüz kırk. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Hadi onları da toplayalım. Onlar da bizim olsun. Onları da toplayalım. En azından girdik boş çıktık demeyiz. Şuraları da alalım bir güzel. Şunun iki tanesini vereyim. Onlara birazcık saldırsınlar, bir şey yapsınlar dedim. Ama saldırmaya bile gerek kalmadı. Direkt patates ettiler <laughs> arkadaşlar bizi. Çok güzel oldu orası. Evet, burada eksi artı o bu falan hiçbir şey önemi yok artık bu saatten sonra bizim için. Burada da bir tane kaldı. O da birazcık oradan toplama yapsın. Ondan sonra da barbar kralımızı bir fullleyelim artık, yeter. Hemen arkadaşlar buradan teslim oluyoruz ve çıkıyoruz. Eksi yirmi dokuz da maşallah iyi geldi bu arada. Evet, şu anda iki yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yirmi bir kara iksirimiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan barbar krala tıklıyoruz. iki yüz altmış dört bini veriyoruz. Şu anda doksan beş olacak. Şimdi bitire tıklıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, barbarımız artık doksan beş seviye. Daha da zaten yükseltmesi yok gördüğünüz gibi, onu da fulllemiş olduk. Şimdi sırasıyla aklımdan geçen şu arkadaşlar, kara iksir biriktirip okçu kraliçeyi yükseltmek. Onun yanında da hani yeri geldiği zaman iksirim biriktiğinde direkt büyük koruyucuyu da yükseltmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunu da biraz bekletmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü kara iksiri özellikle okçu kraliçeye kullanmak istiyorum ki e, yan karakterlerle, yani hayvanlarla daha doğrusu çok güzel ilerleyişler sergileyebiliyor. O yüzden onu da o şekilde ilerleyeceğim. Bakalım, yavaş yavaş büyütmeye devam ediyoruz. Bu arada topu da az kaldı. üç gün on yedi saat. Bakalım arkadaşlar, köyü daha da kısa sürede en üst seviyelere doğru getirmeye devam edeceğim. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Evet, eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şayet abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.